Merhaba sevgili EFESİNSESİ izleyicileri. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. İlçemizde yaklaşan yerel seçimler sürecinde birçok anket yapıldı. Benim bildiğim 4 ya da 5 anket var. Ama elime ulaşan şu anda bir anket sonuçlarını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu anket özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'ni yakından ilgilendiren bir anket. İsterseniz verileri adım adım birlikte izleyelim, birlikte değerlendirelim. Araştırmanın künyesini öncelikle sizlerle paylaşayım. Araştırma İstanbul menşeli bir anket firmasına ait. Selçuk'ta 1250 kişiyle telefon ile yapılan görüşmeler sonucunda elde edilen veriler var. Şimdi verileri hep birlikte adım adım inceleyelim. Ankete katılan demografik yapının %50.8'i erkek, %49.2'si kadından oluşuyor. Yaş grubu açısından değerlendirirsek 18-29 yaş aralığı %21.9, 30-49 yaş aralığı 39.4, 50 yaş ve üzeri katılımcıların vermiş olduğu cevaplar %38.6'yı oluşturuyor. Katılımcıların eğitim durumunu baz alındığında çıkan sonuç %33.5'i okul bitirmediğini beyan eden ya da ilk öğretim mezunu olduğunu açıklayan seçmenlerden oluşuyor. Lise mezunuyum diyen %35.3, yüksekokul, üniversite mezunuyum diyen 31.2'yi gösteriyor. Meslek anlamda hangisi çalışma şeklinizi daha iyi ifade eder sorusuna katılımcıların vermiş olduğu cevaplar: esnaf ve girişimci 9.7, özel sektör işçi çalışan 22.2, özel sektör yöneticisi profesyoneli %5.5, kamu çalışanı %7.3, gündelik yevmiye çalışanı 1.8, çalışmadığını beyan eden %7.3, öğrenci 5.2, emekli %19, ev hanımı %21.9. Şimdi burada ilginç bir sonuç var Selçuk'la ilgili. Katılımcıların 2019 yerel seçimleri tercihiyle 2024 yerel seçim olası tercihi karşılaştırıldığında hem büyükşehir bazında hem de Selçuk bazında CHP'nin oy kaybı olduğu net bir şekilde gözlemleniyor.
Bu kayıp 2019 seçimlerinde ittifak denklemini değerlendirildiğinde Büyükşehir Belediye Başkanlığı için %13 iken AK Parti ve MHP ittifakında %5.3 olmuştur. 2019'daki son yerel seçimde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hangi adaya oy vermiştiniz sorusuna Nihat Zeybekçi'ye, yani AK Parti ve MHP'nin adayı Nihat Zeybekçi'ye katılımcılardan 23.2'si oy verdiğini beyan ederken Tunç Soyer'e %63 oy verdiğini beyan ediyor. Geçerli oy kullanmayanla sandığa gitmeyenlerin oranı %8.8. Henüz oy kullanmadığını, o dönemde oy kullanmadığını beyan edenlerin oranı ise 3.7. Mart 2024 yapılacak yerel seçimlerde İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için hangi parti adayına oy vermeyi düşünüyorsunuz sorusuna Cumhur İttifakı olarak %17.9, CHP adayına 38.3, İYİ Parti adayına 6.9, yeni ismiyle DP 4.4, Türkiye İşçi Partisi'ne %1, Zafer Partisi'ne %0.7, Memleket Partisi'ne 0.4, Yeniden Refah Partisi'ne 1.7, adaya göre oy veririm diyenlerin oranı %7.6, fikrimi beyan etmiyorum diyenlerin oranı ise %21.6. Burada ilgi çeken bir konuyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. O da soruda bahsi geçen belediye başkanlığı için hangi parti adayına oy vermeyi düşünüyorsunuz dendiği halde parti ismi beyan etmeden adaya göre oy veririm diyenlerin oranı burada %7.6. Ama önümüzdeki günlerde aday mı parti mi yazmış olduğum yazı dizisinin ikincisinde bu konuyu sizlerle detaylı bir şekilde paylaşacağım. Şimdi anketimizin sonuçlarını incelemeye devam edelim. Selçuk Belediyesi açısından değerlendirildiğinde ise 2019 seçimlerine göre CHP yaklaşık %18, AK Parti ve MHP ittifakı 4, İYİ Parti ise %2 oy kaybetmiş olduğu gözleniyor. Seçmenin tercihindeki bu değişim kaybın en önemli etkenlerinden biri ittifak olsa da gerçekte anlamlı düzeyde bir oy kaybına rahatlıkla söz edilebilir ve temel nedenler arasında adayların netleşmemesi gelmektedir diye yorumlanmış. Ama burada ilginç bir veri var. 2019'da hangi partiye oy verdiğini sorulduğunda bu katılımcılara %54.3'ü mevcut belediye başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel'e oy verdiğini beyan ediyor. AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi ortak adayı Osman Başterzi'ye oy verdiğini beyan edenlerin oranı ise %23. Önümüzdeki yerel seçimlerde Selçuk Belediye Başkanlığı için hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz sorusuna elimizdeki ankette AK Parti ve MHP adayına, ortak adayı çıkarılacak adaya oy vereceğini söyleyen oran %19. Cumhuriyet Halk Partisi adayına oy vereceğini söyleyen oran ise %36.3. İYİ Parti ve diğer partiler arasında dağılım devam ediyor. Fikrim yok, boş oy kullanacağım diyenlerin sayısı da katılımcılar arasında azımsanmayacak kadar fazla, %21.8. Katılımcıların 2023 genel seçim ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki oy tercihleri aşağıdaki gibidir. Geçtiğimiz Mayıs ayında Cumhurbaşkanlığı seçimiyle aynı gün yapılan milletvekili seçiminde hangi partiye oy vermiştiniz sorusu. AK Parti'ye oyumu verdim diyenlerin oranı %23, Milliyetçi Hareket Partisi'ne %6.6, Cumhuriyet Halk Partisi'ne %42.2, İYİ Parti'ye 12.3, DEM Parti'ye güncellenen ismiyle söylüyorum. Çünkü bu anket Aralık ayında yapılan bir anket. 15 Aralık tarihli anket. Bu arada onu da belirtmiş olayım. DEM Parti, yani eski ismiyle Yeşil Sol Parti ise 8.7. Diğer oranlarda diğer partiler arasında dağılım gösteriyor. Geçtiğimiz Mayıs ayında yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda hangi adaya oy vermiştiniz sorusuna katılımcıların %30.5'i Recep Tayyip Erdoğan ismini verirken %61.4'ü Kemal Kılıçdaroğlu adını vermiş. Oy kullanmadım, sandığa gitmedim diyenlerin oranı ise %8.1. Gördüğünüz gibi oranları dikkate aldığınızda gerçek sonuçlara ne kadar yakın bir sonuç çıktığını gözlemleyebiliyoruz. Evet, devam edelim. Burada ilginç bir tablo var. Bu tabloda mevcut belediye hizmetlerinden ne derecede memnunsunuz sorusu sorulmuş. Bu tabloyu isterseniz bir hızlı bir şekilde yorumlayalım.
Hiç memnun değilim diyenlerin oranı %7.7. Memnun değilim diyenlerin oranı 13.1. Memnuniyetsizliğini belirtenlerin oranı 40.8'e tekabül ediyor. O 27.7 hiç memnun değilim, 13.1 memnun değilim diyenlerin oranı 40.8'e tekabül ediyor. Bunun yanı sıra memnunum diyenlerin oranı 22.2, çok memnunum diyenlerin oranı ise 12.7. Yani memnuniyetini dile getirenlerin oranı ise bu arada ne memnunum ne memnun değilim diyenlerin oranı ise %23.3'ü gösteriyor. Burada bu sonuçları ilginç bir şekilde değerlendirilmiş. Hangi partiye oy verdiniz diyerek o katılımcının memnuniyeti burada öğrenilmiş. Cumhur İttifakı'ndan Osman Başterzi'ye oy veren %43.7 hiç memnun değilim ifadesini kullanmış. %15 memnun değilim ifadesini kullanmış. Yani 58.7 oranda Osman Başterzi'ye oy veren katılımcı Selçuk Belediyesi'nin hizmetlerinden memnun olmadığını söylemiş. Bu arada en ilginç tarafı da mevcut adaya oy verdiğini beyan edenlerle ilgili olarak bu kısım. Bu kısım da çok önem arz ediyor. Hiç memnun değilim, memnun değilim diyen mevcut belediye başkanı Filiz Ceritoğlu Sengel'e oy verenlerin katılımcılar içerisindeki memnuniyetsizlik oranı 34.1'e tekabül ediyor. 23.4 hiç memnun değilim, 10.7 memnun değilim. Cumhuriyet Halk Partisi adayına oy veren katılımcı şu anda mevcut durumdan memnun olmadığını dile getirmiş. Peki memnun olduğunu ifade edenlerin oranı ise oranı ne kadar? Geçmiş dönemde oy verenlerin %20 katılımcılar içerisindeki %27.2'si ve %16.2'si memnuniyetini ve çok memnuniyetini belirtmiş. Yani bu da 43.4'e tekabül ediyor. Devam edelim.
İlginç bir soru var. Sizce Selçuk Belediye Başkanı değişmeli mi sorusu var. Katılımcıların %30.2'si hayır değişmemeli demiş. Kararsız olduğunu ifade edenlerin sayısı 13.1. Katılımcılar içerisinde evet değişmeli diyenlerin oranı %56.7'ye tekabül ediyor. Bu sonuç Selçuk Cumhuriyet Halk Partisi için hayli düşünülmesi gereken bir sonuç. Onu da bu verilerden rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu oranı 1250 katılımcıyla telefonla yapılan görüşmelerde künyede bahsettiğim ilgili firmanın sonuçları. Peki bu daha önceki seçimde oy verenler içerisindeki dağılımı ne şekilde diye sorarsanız daha önceki seçimde Cumhur İttifakı adayı Osman Başterzi'ye oy verenlerin %16.2'si ilginçtir, hayır değişmemeli demiş. Kararsızım diyenlerin oranı 10.8, evet değişmeli diyenlerin oranı 73.1. Cumhuriyet Halk Partisi adayına oy verdiğini söyleyen seçmenlerin %38.1'i hayır değişmemeli demiş. %13.5'i kararsızım demiş. %48.5'i ise evet Filiz Ceritoğlu Sengel değişmeli cevabını vermiş. İYİ Parti'den Levent Görür'e önceki dönemde oy verenlerle ilgili olarak katılımcılar içerisindeki değişmemeli diyenlerin oranı %37, kararsızım diyenlerin oranı 11.1, evet değişmeli diyenlerin oranı ise 51.9. Bu arada ilginç bir sonuç da şu, sandığa gitmediğini, geçerli oy kullanmadığını söyleyen katılımcılar içerisinde %62.5'i de geçerli oy kullanmayanların evet değişmeli ifadesiyle geçen dönemde yaşı tutmadığı için oy kullanmayanların oranı %73.3. Kıymetli izleyiciler, bu veriler anket firmasının verileri. Daha önce başka isimlerin de Selçuk'ta anket yaptırdığını biliyoruz. Anket yaptırılan kişilerden eğer anketlerini bizlere iletmek isteyen olursa net bir şekilde bu anket sonuçlarını da sizlere vermek isteriz diyorum ve yorumlamaya devam ediyoruz sevgili Efes'in Sesi izleyicileri.
Evet, belediye hizmetlerinden memnuniyet %34.6, mevcut başkan %37.4 başarılı bulunurken %56.7'si tarafından değişmesi gerektiği ifade edilmiş. Mevcut başkanın o aday olması durumunda %43.7'si oy vermeyeceğini, %40 oy verebileceğini, %16.3'ü ise kararsız kalacağını ifade etmiş. Mevcut başkan Filiz Ceritoğlu Sengel aday olursa oy verme ihtimalinizi değerlendirebilir misiniz sorusuna kesinlikle oy vermem diyenlerin oranı %36.1, yani ikisini topladığımızda %43.7 mevcut başkana oy vermeyeceğini söylemiş katılımcılarımızdan. %16.3 kararsız kalırım derken muhtemel oy vereceğiyle kesinlikle oy vereceğim diyenlerin oranı ise %14.8 muhtemel oy veririm. %25.2 ise kesinlikle oy veririm demiş. Her ikisine oy verenlerin toplamı %40'a tekabül ediyor. Buradaki partilere göre yine dağılımı sorulmuş. Daha önce Mayıs ayında Cumhurbaşkanlığı seçimiyle aynı gün yapılan milletvekili seçiminde hangi partiye oy verdiği sorularak CHP'de Filiz Ceritoğlu Sengel aday olursa ona oy verir misiniz sorusuna da şu şekilde partili dağılımı yapılmış. Daha önce AK Parti'ye oy verdiğini söyleyen kesinlikle oy vermem ifadesini %56.9, muhtemelen oy vermem diyen %8.4, kesinlikle oy veririm diyen %9.6, muhtemelen oy veririm diyen oran ise %10.2. Kararsız kalırım diyenlerin oranı ise %15. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy verenlerin katılımcılar içerisindeki dağılımı kesinlikle oy vermem diyenler 39.6, muhtemelen oy vermem diyenler 8.3, kararsız kalırım diyenler %25, muhtemelen oy veririm diyenlerin oranı 15.7, kesinlikle oy veririm diyenlerin oranı ise %36.6'yı buluyor.
Aynı şekilde İYİ Parti, daha önce İYİ Parti oy verdiğini söyleyen katılımcı %25.8 ile kesinlikle oy vermem ifadesinde bulunmuş. Muhtemelen oy vermem diyenlerin oranı %10.1, kararsız kalırım diyenlerin oranı 22.5, muhtemelen oy veririm diyenlerin oranı 16.9, kesinlikle oy veririm diyenlerin oranı ise 24.7'yi bulmuş. Devam edelim. Burada çok ilginç bir sonuç var. Bu sonucu daha önce yazmış olduğum köşe yazımda sizlere aktarmıştım. Partiye göre mi, adaya göre mi oy verirsiniz diye ilk yazım tamamlanmıştı. İkinci yazımda bu verileri de sizlerle ayrıca paylaşıp hem de Selçuk özelinde bu sayıların nasıl ortaya çıktığının analizini sizlere yapmaya çalışacağım. Mart 2024'te yapılacak yerel seçimlerde oyunuzu partiye göre mi, adaya göre mi belirleyeceksiniz? Adaya göre belirleyeceğim diyenlerin oranı %57.2, partiye göre belirleyeceğim diyenlerin oranı 26.1, hem adaya hem de partiye diyenlerin oranı %10.9, fikir beyan etmeyenlerin oranı ise 5.8. Yani bu sonuçlardan, bu 1250 kişiyle yapılan telefon görüşmelerinden elde edilen sonuçta yerel seçimlerde adayın ne kadar önemli olduğuna vurgu yapılmış. Partiye göre değil, adaya göre tercihini yapanların oranı %57.2. Peki daha önceki seçimde Mayıs ayında kullanılan Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili seçimlerinde hangi partiye oy verdiğini sorarak buna göre bir dağılım elde etmiş anket. Bu sonuçlara göre de AK Parti'ye oy verenlerin %55.7'si adayı öncelikli kılmış. Milliyetçi Hareket Partisi %54.2'si, o da adayı öncelikli kılmış. Cumhuriyet Halk Partisi %52.7, o da adayı öncelikli kılmış. İYİ Parti %70.8, daha önce İYİ Parti'ye verenlerin %70.8'i adaya göre belirleyeceğim demiş. Diğer tercihlerde %50'nin üstünde yine bu şekilde devam etmiş. Sandığa gitmedim, geçerli oy kullanmadım diyenlerin %58.3'ü de yine aynı şekilde %58.3'ü de yine partiye göre değil adaya göre tercihini belirleyeceğini söylemiş.
Devam edelim. Burada bir küçük bir açıklama yapayım. Ondan sonra devam edelim bu bölüme. Sevgili Efes'in Sesi izleyicileri, biliyorsunuz Selçuk Cumhuriyet Halk Partisi'nde Hasan Uysal'la birlikte Şerafettin Budak aday adayı olarak müracaatlarını yaptı. Mevcut başkan Filiz Ceritoğlu Sengel'le beraber. Ayrıca Hüseyin Vefa Ülgür de hem ile hem de genel merkeze partiye dönüşü ve aday adaylığıyla ilgili başvurusunu yaptı. Henüz o başvuruyla ilgili şu ana kadar parti meclisinden bir açıklama gelmedi. Bu açıdan şunu anlatmaya çalışıyorum. Diğer iki isim şu anda adaylaşma sürecinde devam ettiği için o iki ismi ve muhtemel çıkan diğer isimlerle ilgili olarak da buradaki verileri seçim sonrasına bırakmayı uygun buldum. Çünkü adaylaşma sürecinde aday adayı olan diğer arkadaşlara karşı herhangi bir olumsuzluk yansımasını doğru bulmam. Ama mevcut başkanla ilgili olarak verilen verileri ve henüz partiye dönüşü gerçekleşmemiş olan aday adayı olarak müracaatını yapan ama parti meclisinde henüz partiye dönüşü gerçekleşmemiş olan Hüseyin Vefa Ülgür arasındaki sonuçları sizlere aktarıyorum. Evet, burada iki ayrı soru gündeme gelmiş. İlk soruda sizce Cumhuriyet Halk Partisi önümüzdeki yerel seçimde Selçuk Belediye Başkanlığı için kimi aday göstermeli ifadesi yer almış. Diğer isimlerin oranlarını şu anda burada zikretmiyorum. Fikrim yok diyenler ezici bir çoğunlukta %43.3. Hüseyin Vefa Ülgür diyenlerin oranı %24.4. Mevcut başkan Filiz Ceritoğlu Sengel diyenlerin oranı ise %20.3. Diğer bir soruda kimi Selçuk Belediye Başkanı olarak görmek istersiniz sorusuna Hüseyin Vefa Ülgür diyenlerin katılımcıların oranı %27.9, Filiz Ceritoğlu Sengel diyenlerin oranı %22.2, şu an aklımda bir isim yok diyenlerin oranı ise %24.9. Evet, programa başlarken bahsettiğim gibi diğer anketlerle ilgili olarak veri geldiği zaman bu anketleri de sizlere paylaşacağım. Sizlerin yine bilgisine sunacağım. Efes'in sesi sizlerin sesi olmaya devam edecek. Kendinize iyi bakın, kentinize sahip çıkın. Hoşça kalın.